Elif nerelisin?
Vanlıyım.
Aşk mı para mı?
O süper mi?
Ömrümü al ömrüne koy koyayım ya. Tamam. Tamam diyor, gacıya bak ya.
Niye yaslanıyorsun lan arabaya?
Abi pardon, ben senin olduğunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum senin olduğunu. Çok özür ya. Çok pardon.
Benim değil zaten de bir daha yaslanma, tamam mı?
Cezbetmesi için biliyorsun her şey bazen mideden gider. Kabak tatlısı yapmış. Birbirimize hayran hayran da bakıyoruz böyle karşılıklı. Öyle tagoti çigoti yapıyoruz, gözler konuşuyor. Kabak tatlısından bir lokma aldım abi. Beş dakika çiğnedim, buradan inmedi.
Arkadaşlar ilk buluştuğumda bu kızla buluşmuştum. Şimdi aman tanrım, burada birisi var ama tanıyamıyorum. Sen kimsin lan? Kimsin?
Allah'ım dünyayı gezeyim dediğim günler için özür diliyorum. Mahalleye gezeyim.
Yanımdaki adamı anlat.
Ben senin gibi adamın anasını, avradını, bacısını, baldızını, soyunu, sopunu, sülalesini, silsilesini, gelmişini, geçmişini, eşiktekini, beşiktekini, köyini, kömecini, dedesinin yedi ceddini doğurtan ebesinin hepiciğini.
Pamuk Prens! Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı, niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Kimsin lan sen?
Sen kimsin, lan?
kimsin Oğlum sen?
Sen kimsin, Al, al.
kimsin oğlum? Kimsin?
Aa. Kayseri. Bizim
TikTok'un var mı?
Evet.
Instagram'ın?
Evet.
WhatsApp'ın?
Evet.
Facebook'un?
Evet.
Sevgilin?
Ya!
<laughs>
Yavrum hepsi senin mi?
Oo, istersen senin de olabilir.
Şey, ben buraya kadar biliyorum.
Şimdi sana soru soruyorum. Hiç düşünmeden cevap vereceksin. Türk kadınları mı, Rus kadınları mı?
Düşünmeden cevap veriyorum, Türk kadınları.
Helal olsun.
Düşünürsem Rus kadınları derim çünkü.
Şimdi arkadaşın kamera arkası yapmayı deneyecek. Hadi bakalım.
Ama şimdi bir dakika, benim bacaklarım.
Hı? Ay. Hadi öbürünü de geçir. <laughs> Öbür ayağını geçiremiyor hala. Yine geç. Yapamıyor.
Ama
Pardon.
İçeride daha rahat edebilirsiniz.
Gerçekten?
Evet.
Çık çık. Çık çık. Lan çıksana lan. Lan çık çık.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Hanımefendi evde miydiniz siz?
Evet, zile niye basmıyorsunuz?
Kusura bakmayın, mesleki alışkanlık. Hatice Sormaz.
Evet.
Ayakkabılar sizin.
Evet. Ne yapıyorsun geri zekalı?
Ya ayakkabı ya kırılacak bir şey değil ki, bağırmayın.
Olsun, düzgünce koysana.
Vallahi komşular rahatsız edeceksiniz ha.
Öbür ayakkabım nerede?
Ya üçünü birden alamadım da. Üçüncüyü balkona fırlattım, oradan alırsınız. Kimlik rica edeceğim.
Al.
Siz misiniz?
Evet.
Vallahi bu tiple iyi koca bulmuşsunuz ha. Şurayı bir imzalayın. Hareketlere bak, sanki bana imzalı fotoğraf veriyor. üç yüz elli lira.
Kart olacak.
Post yok.
Git getir.
İki dakika arabaya gelseniz.
Daha neler?
Hayri postu getir hayri. Girerken dikkatimi çekti. Evin altında ayakkabıcı var.
Evet.
Oradan alışveriş yapın biraz da.
Ben internetten istedim, sana ne?
Bir gün ayakkabı yerine hıyar çıkarsa içinden görürsünüz.
Hadi.
Hatun gibi hatun be. Hiç üşenmedi bu saatte. Yattığı yerden kalktı. Sırf ben acıktım diye bana Kellogg's hazırladı. Yani ne diyeyim bilemiyorum. Siz deyin.
Beyefendi biraz acele edebilir misiniz ya?
Sizin işlem neydi?
Para çekecektim.
Ne kadar?
yüz lira.
Şunu alın.
Of, kıza bak be. Yavrum takılalım mı?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Nasıl olur ya? Necmi abi.
Ankara'da birinci günüm ve konuşmam böyle. Ankara'da birinci haftam ve konuşmam böyle. La kardeş la, hani yok mu bir şeyimiz la? Varsa çiçek yapıştır çek babuş yani.
Who's that sexy thing I see over? Ah! What the fuck? Oh my god. Sorry. No, I'm ugly.
Merhaba, şarjın var mı?
Hastasıyız dede. Buyurun içeride termik santral.
beş numara bez var mı?
Çocuk için mi abi?
Yok abi, ben kendim için istiyorum. Sıçıyorum altıma. Seviyorum, keyif alıyorum.
Dur bir dakika geçme. Dün evimizin içinde annemle bir video attım. Videonun altında yorumda o evde nasıl kalıyorsunuz? O nasıl bir ev? Şatonuz hayırlı uğurlu olsun diye dalga geçtiniz benimle. Ben de size ithafen bir video çekiyorum güzel kardeşim, gel. Evimin girişi bu güzel kardeşim. Gel. Evimizin giriş kapısı da bu. Şöyle çalarak giriyorlar. Gel gir kardeşim, çek. Bakacağım utanılacak bir şey var mı benim evimde? Oturma odamız, mutfağımız da bu.
Yatak odam da burası güzel kardeşim. Bak ne kadar konforlu. Storumuza bak, Bellona'dan aldık. Gel sana birkaç bir şey söyleyeyim güzel kardeşim. Bu benim evimdeki huzur, bu benim evimdeki mutluluk sende var mı zengin kardeşim benim? Yazmışsın yoruma o evde nasıl kalıyorsun diye. Bak böyle kalıyorum. yirmi yaşındayım, yirmi senedir kalıyorum, hiçbir şeyim eksilmedi. Seni öpüyorum, birazcık saygı öğren, birazcık insanlık öğren, tamam mı? Okey mi tatlım?
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Beyler, ağalar, İstanbul ne tarafta?
Gösterelim anam!
Yeah, just do it like normal.
Like all the way up.
Not the top! Not the top!
Bobby.
What?
Bobby. Baby.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Yani uzatmalık bir mevzu yok işte, aklınızdan bir şeyler geçirmeyin diye söylüyorum.
Lan aklımdan geçeni sana söylesen dört gün bulanık sıçarsın.
Sen
lan.
Alo polis mi? Ben bir hanımefendi hakkında şikayette bulunmak isteyeyim. Evet, tam karşımda şu an kendisi. Ne mi yaptı? Beni kalbimden vurdu.
İftara elli dokuz saniye kalana kadar uyuyorsun. Sonra uyanıyorsun ve orucunu açıyorsun. Bu oruç tutmak mı ha?
Ramazan'ın bug'ını bulduysan bu benim problemim.
Ne var?
Kira üç aylık birikmiş. Malum rahmetli Hasan Efendi ölünce iş bana düştü. Üç aylık borcunuz var.
O üç aylık kira Hasan Efendi ile öldü. Tamam mı canım?
Arkadaşlar elli yıldır ayakkabını nereden aldın yazıyorsunuz. Nike işareti olduğuna göre sanırım Adidas'tan aldım.
Geç amcacım geç. Hala dışarıda mı? Bu insanlar niye sokakta mesela? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Hani Ay bırak altmış beşi be!
Bak altmış beş yaş üstü.
Binlerce insan sokakta yürüyor. Bunlar çalışmıyorlar. Biri bunlara çare bulsun artık!
Ya sen ne yapıyorsun? Senin Allah belanı versin. Sen ne yapıyorsun? Sen...
Necmi. Oğlum kalk, sahur vakti geldi oğlum. Şş. Hadi kalk bak. Necmi. Bak buraya köpekle beraber yatmışsın, hadi kalk. Sahur vakti geldi, ezan okunacak, hadi oğlum. Kalk hadi kalk. Şş. Necmi. Necmi.
Kanka ne haber? Nasılsın?
Ne yapıyorsun kanka? Allah cezanı vermesin mi senin?
Şu karşıdaki ev benim evim. Dilerseniz oraya gidip soğuk bir şeyler içelim.
Bir an evvel otele gitmek istiyorum. Ah, şu uçak korkusu olmasa.
Korkunun ecele faydası yok.